O geldi? Nasıl geldi? son? gördü. oynadık gördü. Allah yine burada gördü. Allah gördü. Allah aç, Allah aç. Bak aaa! Takip gördü. mu? Görmüyor Allah gördü. Allah gördü. Allah gördü. kaç, kaç. Allah gördü. Allah gördü. Allah gördü. Allah gördü. Allah gördü. başlamıştı kayda ya. Ne oldu? Elektrikler gitti terat ne bileyim. Şalter materat mısın? Bu bölümde bölüm kesin çekmem lazımdı bugün ya. Sen iki dakika şuradan bir şey ver Oğlum boş sen... ver başımı çekeyim. Arıza. Yok yok. Bugün kesin çekmem lazım. Eee arıza var mı diye baksana. Ben şu şaltere bakıp geliyorum. Ne yapacağım? Arıza arıza var mı diye katı belki arıza vardı da yarım saat sonra falansa da hemen bekleyelim. Evet, Çekilme bir tamam, şey yaparız. Tamam, devam ederiz. Tamam. İki dakika geliyorum. Nasıl geliyor bu salakları? Tamer! Manyak mısın? Kapıyı bana adam? Tamer! Ya git be! Tamam, sen lan. <laughs> ışıkları da açalım. Kapıyı da kilitlemiş Karnım ağrıdı Var ya. Arkadaşlar intikam soğuk yenen bir yemek. Baksana bak. <laughs> baksana şöyle baksana. Bak. Yedi yavrakladı gördü galiba. Bu sürüdü. Aaaa! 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 alayımız güzel ya, güzel alayımız yani. Güzel güzel <gülüyor> alayınız. Evet, <laughs> alayımız. Daha önceden video çektiğimiz için, ilk iç içi falan... güzel, şey, güzel. güzel oldu şey, şey <laughs> Bayağı kızdı şey ya. ya. Yok valla, tane, tane tane de. Bak. bak. Merhaba arkadaşlar, Yap, yap kanalına hoş geldiniz. Ben Veli. E, bugün bizdeki arkadaşlarım şaka yapacak. Niye sen evdeydi ben şey yaptım. Şaka istiyor, şaka ben de sizi kıramadım. Bu sefer arkadaşlar ben şaka yapacağım. Bugün yapacağım şaka bir e, uygulamayla alakalı. iPhone'da bir uygulama var. İsmi Real Razer. Çok gerçekçi bir e, taş